Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Manisa'da gelini ve torunlarıyla aynı evde yaşayan 88 yaşındaki Fadime Aslan'ın hayatını kaybettikten sonra ortaya çıkan görüntüleri izleyenleri şoke etti. Fadime Aslan'ın gelinlerinden şiddet görürken çekilen görüntüleri deyim yerinde Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Videoyu çeken diğer gelin Müge Anlı'ya katılarak Fadime Aslan'ın cinayete kurban gittiğini iddia etti. İşte tüm detaylar. 9 çocuk sahibi Fadime Aslan'ın 88 yaşında hayatını kaybetti. Arslan'ın ölümünün ardından torunun eşi tarafından çeşitli tarihlerde çekildiği belirlenen görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde yaşlı kadının, gelini tarafından defalarca dövüldüğü görülüyor. Ölümü şüpheli bulunan yaşlı kadının ailesinden biri tarafından öldürüldüğü şüphesi üzerinde duruluyor. Fadime Arslan'ı yıkayan kadının talihsiz kadının vücudunda morluklardan şüphelendiği de dile getirildi. Olaya şahit olan Fadime Arslan'ın gelini Fidan da kendisinin de şiddet gördüğünü söyledi. 2 yıldır evin gelini olduğunu söyleyen Fidan Arslan, çocuğuyla tehdit edildiğini, kendisini ispat etmek için görüntülerini çektiğini belirtti. Görüntülerin ortaya çıkmasının ardından jandarma Fadime Arslan'ı gözaltına aldı. F.A. ifadesinde, 40 yıldır kayınvalidesine kendisinin baktığını belirtip, altına kaçırıyor. Bana hakaretler ediyordu. Sinir hastasıyım. Kendimi tutamayıp, kötü muamelede bulunduğum oldu. Gelinim kumpas kurup, bu görüntüleri çekmiş, dedi. Fadime Aslan ifadesinin ardından savcılığın talimatıyla serbest bırakıldı. Konuyla ilgili Selendi Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatıldı. Soruşturma kapsamında, 3 Nisan'da saat 8 sıralarında mezarı açılan Arslan'ın cesedi, incelenmek üzere İzmir Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. 9 çocuk 25 torun sahibi olan Fadime Arslan'ın şüpheli ölümü Müge Anlı programına konu oldu. Vefatından birkaç hafta sonra çıkan görüntülerde yaşlı kadının kendisiyle aynı adı taşıyan gelini tarafından şiddet görmesi, cinayet şüphelerine neden oldu. Fadime Arslan'ın çocukları ve torunları Müge Anlı ve ekibinden yardım istedi. Evet arkadaşlar, sizce Fadime Aslan'ı kim öldürdü? Bu konu hakkında düşüncelerinizi yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz.